Sizlerle birlikte ne yapıyoruz Ceylin?
Spider Challenge oynuyoruz.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Dün
Bugün abi böyle bir Spider Challenge oynuyoruz.
Neyse. Şimdi Allahu Ekber, bir dakika, FPS. FPS'e bakın. Düştü. Ben 60 FPS'te oynuyorum. Bu ne? Arkadaşlar bir dakika.
Ben arkadaşlar
FPS'i 120 yaptım.
Ben arkadaşlar Ceylin Ben Ceylin.
Kasar mı?
Bugün bu da benim abim.
Oğlum FPS 120 anasını satayım.
Efe.
Bu nasıl oluyor? Neyse. Bug'a girmiştir.
Şöyle gidelim mi arkadaşlar?
FPS bu arada bug'a girmiş olabilir.
Bakın arkadaşlar.
Çünkü hiç kasmıyor şu an.
Abi ben de oynayacağım.
Siz bilirsiniz. Neyse. Bugün dünkü görevi yaptıktan sonra bugünkü görevi de yapmayı deneyelim. Aa, ya niye başlattın hemen? Neyse. Arkadaşlar bugünkü bu kalkan uçak görevini de yapmayı deneyelim. Bunda taktiğim yok. Taktik maktik yok. Bam bam. Hayır. Oyunun en zor görevlerinden biri. Bu görevi de zor da. Tamam yaparız ya. Easy peasy arkadaşlar. Böyle diyoruz da şimdi. Okey.
Okey.
Oradan aradan geçmeye sakın çalışmayın yoksa şey yersiniz yani. Hiç denemedim bu arada bu görev yapmayı. Yarınki görevde yani Kar Vadisi içinde parkur görevinde sizlerle birlikte alacağız. Bu arada size de bir şey söylemek istiyorum. Normalde bugün ben Brawl Stars videosu yayınlayacaktım. Brawl Stars videosunu çektim. Ama Brawl Stars videosu nereye gitti bilmiyorum. Herhalde uygulamanın içindeki yerde evrensel ışınlanma boyutuna girdi. Hani öyle bir yere ışınlanmış olabilir. Minecraft videosu isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Her
Evet. Yorumları yazmayı unutmayın. Ve arkadaşlarımı da.
Belki videosunda.
Evet, Minecraft videosu çekmeye de başlayabiliriz. Ama bunun için şu anlık popüler olan oyunlardan biri olan Super Bear Adventure'da iyi olduğum için Super Bear Adventure videosu da çekiyorum. Yani Minecraft videosu gelmesini isterseniz ya da mesela Super Bear'deki bütün gizli sandıkları gösterme videosu falan gelmesini, çıkartma videosunun gelmesini falan isterseniz bunları da şuradan yapacağım. Bak deyin. Birazcık şu an ya hay ben senin tamam bir şey görmediniz. Neyse. Orayı zaten kaparım. Bir reklam girdi de. İşte şu B kayıtında birazcık kastım, 16 ayı falan yaptım. Bunda mesela şey ana hesabımda bütün altın ayıları kurtarabilirim. Ya da mesela atıyorum 10.000 altın yap dersiniz. Bir yer şu ana hesabımda 10.000 altın yapabilirim. Mesela burada da şey yapabilirim yani.
Abi ben de oynayabilir miyim?
Mantıklı olan şeyleri gösterebilirim size. Bu arada bilgisayardan da video gelebilir. Bir şey klavye mouse'u bu mobile yani mobile <laughs> bağlayabiliyoruz.
Abi köy açılmış. Abi köy açılmış.
O yüzden FPS'im bu arada düzeldi. Neyse bug falan olmuştur.
Abi köy açılmış.
Evet, köy açıldı.
Ne zaman açıldı?
16 altın ayı topladık ya. 18 altın ayı toplayın şey 18 ayı toplayınca zaten burası da açılıyor biliyorsunuz. Burayı da açarız.
Abi ben de oynayabilir miyim?
Bütün ayıları kurtardığımız bir video. Bütün çıkartmaları topladığımız bir video.
Abi ben de oynayacağım.
Bütün sandıkları topladığımız videoların gelmesi için ve bütün bug'ları denediğimiz videoların gelmesi için bu videoya en az 10 like atın.
Abi ben de oynayacağım.
10 beğeni gelirse o videolar gelecek.
Abi.
Ve de buradaki reklamları izlemek mantıklı mı diye bakacağız.
Abi sana bir şey söyleyeceğim.
Onu da halledeceğiz. O zaman fazla lafı uzatmadan
Abi ben de oynayabilir miyim? Ben de arkadaşlarla birlikte oynayacağım.
öbür videolarda görüşürüz.